Erzincan çağlayandan yola çıktık.
Şey la Erdal Gül'ün.
Şimdi Ovacık'a gidiyoruz.
Erdal'ın ablası.
Köylerden geçerek farklı bir yoldan gidiyoruz.
Oradan sana bak onların.
Arazi yolu.
Dün git ya, su da harikaydı ha.
Ulan sen ördek misin sen bu ya?
Ya hava güzeldi, sonradan şey oldu.
Ördekler suya giriyor ya.
Şimdi ortam iyi olduktan sonra rakımız.
Son ne zaman içmiştin ya?
Sen o içtiğin rakıyı gel İstanbul'da içemezsin.
Bir daha içme.
Ya işlemem ama sen de hatırlıyor musun İstanbul'da bir şeyde yetmişte geçti.
Sarhoş olursun. İşte kafamız kafamız iyi oldu baba.
Havamız iyi oldu sadece bir tane ufak mu aldık gittik evde devamlı. O da bir bardak var işte.
Erzincan Tunceli sınırı bu dere kesiyor.
Burası böyle on beş
Şu anda Erzincan'dayız. Evet, şöyle döndükten sonra Tunceli'ye
Nerede kalmış?
Kartal Belediyesi'nde.
geçtik. Tek viraj.
Oradan güzel.
Evet, şu anda
Orada burası.
Braslı köyündeyiz.
Ben nerede?
Burası.
Sağ ol.
Burası.
Salkımözü.
Plastik.
He.
Yeni ismi Salkımözü.
Bırak bırak bağla.
Pülümür'e bağlı yani.
Evet.
Tunceli'ye bağlı.
Pülümür'e bağlı olan bir köy burası. Tunceli'ye gezerek gitmek istiyorsanız doğanın içinde böyle köylerin içinden gezerek gidebilirsiniz. Daha güzel. Yani ana yoldan gitmektense.
Ben gitmiyorum.
Evet, şu anda Dereköy'e doğru tırmanıyoruz. Dereköy'den sonra kırk beşe, oradan e, Mutlu'ya ineceğiz.
Bu şeyde hangisinde Hasan
Hayır, Hasan Hayri.
yok Hasan Ali Hasan Ali değil Hasan Hayri şey ya o Pınarlardan ya.
Hı.
Burası
Bak üç tane de orada Murat.
Özkent.
Üç tane de oranın içinde.
Her gün.
Arı gitti.
Şeraha yok gitti namussuz ya. Rahatsız.
Arı mı orada?
Nerede?
Bak o evde kim var? Bahçede su dönüyor.
Nerede yok la Umut Bey. Pezevenk burayı mahvetmiş ya.
Evet. Şu anda Tunceli yoluna
Yolları yaptılar mı?
Ha işte yama yaptılar ya.
bağlandık. Buradan devam ediyoruz. Önümüzde Pülümür var. İlk uğrak yerimiz Pülümür. Burası can kurtaran
Ha?
Asfaltı yeni dökmüşler ya.
geçti. Kışın acayip bir kar tutuyor burası.
Taş ya.
En zor yerlerden biri burası. Evet arkadaşlar, şu anda Erzincan tarafından geldiğiniz zaman ilk e, ilçe Tunceli'nin Pülümür ilçesi. Şu anda Pülümür ilçesine girmek üzereyiz. Cemal Süreya anıtı burası da. Yukarısı gelin odaları, e, komple içerisinde yapılar var.
Falan işte şey sen oğlum.
Tarihi bir yer. Yukarıda.
Satışını matışını.
Toptan şey mi?
Evet.
Bayilik.
Evet, şu anda Kırmızı Köprü'ye girmek üzereyiz. Bu şekilde Pülümür Çayı kenarından Tunceli'ye doğru yol devam ediyor. Dereyi izleyerek. <clears throat> Salor'da keyif solda kalıyor burada. Sonbaharda çok güzeldir ormanı. Muhteşem doğası var. Tüneller mevkii başlıyor buradan. yirmi iki tane tünel var böyle böyle çığ tüneli.
Ha şey değil burası sanki.
Sağ
Abi ya, vay ya. Bugün ne yapayım ya?
Arabalar orta ses geldi.
Evet, burası plajlar bölgesi. Plajlar buradan itibaren başlıyor.
Güzel.
Tunceli mer- merkez Ovacık'a kadar devam ediyor.
Şu plaj bizim Ali Kaplangil var. Onun akrabası.
O kule askeri.
Evet arkadaşlar, aynı Amerika'daki vadilere benziyor. Kırmızı dağ yapısıyla.
Fena yere ev yapmış.
O çok. Burada var mı?
Evet, şu anda Tunceli merkeze girmiş bulunuyor.
iki artı bir lirayla iki yüz elli ile iki yüz yetmiş arası.
Şimdi Tunceli'den çıkıp geliyoruz. Arkadaşlar
Evet, Tunceli'den çıktık. Şu anda Ovacık'a doğru gidiyoruz. Sol tarafımızda hep e, piknik alanları, kamp yerleri var.
Sol tarafında saklı.
Bunlar gündüzden başlamış içmeye ya.
gel araya.
O akşamdan kalma ya.
Daha insan daha çok.
Evet, Munzur Vadisi Milli Parkı buradan itibaren başlıyor. Ovacık'a kadar devam ediyor. Evet, burası Ana Fatma ziyareti. Yukarısı resim için e, muhteşem bir yer. Resim çekmek isteyenler burada durup diğer yoldan yukarı çıkıp resim çekebilirler. Burası aynı zamanda ziyaret. Evet, burası Ovacık yolu, böyle bu şekilde dolanmaçlı suyun kenarına devam edip gidiyor. Az geride Hollywood gözeleri vardı. Piknik alanı, yüzme yeri. Güzel bir yer. Geç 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 geç. Geç geç bas bas.
Evet, Venk Köprüsü'nden geçiyoruz.
Milli Park'ta.
Milli Park alanında her türlü avcılık faaliyetleri
Zevk zevk.
Tam Tunceli merkezde o.
Yok, tanıştık onunla biz ya.
Tanıştın.
Resim çektim.
Serko.
Burada mıydı? Yok. İleride değil mi dayım?
Yok, daha ileride ya.
Yazık günah ya. Gencecik çocuk.
Burası Tornova bölgesi. Aşağı Tornova diyorlar buraya.
Yok.
Buranın adı Tornova.
Ne ya buranın adı?
Tornova.
Torun o.
Aşağı Tornova yok.
Evet, Munzur suyu gördüğünüz gibi en geniş alanından bir noktası. Aynı zamanda piknik alanı, yüzme yeri. Ovacığa girmiş bulunuyoruz.
Çocuk çocuk. Bile bile bile. Nerede? Nerede?
Evet arkadaşlar, şu anda
Geldik.
Munzur Baba dergahına gelmiş bulunuyoruz.
Gel abi.
Az ileride aracı park ettikten sonra gözelere giriş yapacağız. Satış noktaları, kahvaltı yerleri vardı ama şu anda hep kapatılmış durumda. Yıkıp sökmüşler daha doğrusu. Yani. Gördüğünüz gibi her taraftan su kaynıyor gözelerden. Bayağı sakin, kimse yok. Komple oturma yerleri bu şekilde. Gördüğünüz gibi dağın her tarafından su çıkıyor. Ta yukarı vadiye kadar her taraftan su geliyor. Evet arkadaşlar, ee, Ovacık Gözler'deyiz. Su kaynağı ta yukarıdan vadiden de geliyor. Sağlı sollu her taraftan çıkıyor. En büyük kaynaklar hemen alt tarafımızda. Hatta içme sular falan hepsi buradan iniyor. Çevrili etrafı.
Patlat birisi.
Şu anda gördüğünüz gibi
Suyu Dedim buz ya.
Sular bu şekilde buradan toplanıp böyle aşağı doğru birleşip devam ediyor. Çok sakin tabii. Geçen seneye göre çok çok sakin. Hiç kimse yok. Yani gezip gelebileceğiniz yerlerin başında bence gelip görmelisiniz. Güzel yani.